Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size bir Minecraft sunucusu tanıtmak istiyorum. Bu sunucunun ismi e, SaloonNetwork. Arkadaşlar sunucuda tam kaç tane oyun var? Hızlıca bir sayalım şuradan. bir, iki, üç, dört, altı, yedi tane oyun var arkadaşlar. Bu yedi oyunun hepsi şöyle: Raid Faction, Op Skyblock, Captive, Tek Block, Skyblock, Canyon Survival, Football ve Kit P V P. Arkadaşlar ben genelde tek blok oynuyorum. Ve sunucuda çok fazla event yapılıyor. Yani seveceğiniz türden son, sunucu son sürüm bir on dokuz. Ee, sun, bakın az önce mini bir event yapıldı. Bu mini event düşünün yani. Verilen şeylere bakın. Bir sürü kasa anahtarları, işte zırhlar, antik kalıntı, ağlayan obsidyen falan filan. Ben şu anda tek blok sunucusundayım. Canım tek blok istiyor. Tek blok oynuyorum. Mesela ada yazayım şöyle. Adama gideyim. Daha yeni başladığımızda görebilirsiniz. Gerçekten çok beğendim yeni başlamama rağmen. Ee, spamına gidelim şöyle. Arkadaşlar sunucuda e, nasıl söyleyeyim? Mesela bir komut arıyorsunuz. O komutu hızlıca bulmak için komutlar şeyi var. Buradan bakabilirsiniz bütün komutlara. Sitesi falan filan var. Oyunun adresi açıklamada yazacak. Ben bugün ilk defa giriyorum. Ve gerçekten girdiğimde şu ödüllere bakar mısınız? Bunların hepsini videoda açacağım. Sonra da videoyu sonlandıracağım. Ee, arkadaşlar kasa çeşidi bayağı var bu arada. Şu oyunun sesini birazcık kısacağım. Tamam. Şimdi sunucuda bir sürü ek şey var. Ek pluginler, şeyler var. Ee, mesela ne gibi? Kendine has büyüleri sanırsam var, onları bilmiyorum ama olması lazım. Bir blogunda okumuştum. Ee, mesela balık tuttuğunuzda değişik balıklar geliyor. Mesela eventten gelen balığa bakın. Nemo, Nemo'ya iyi bak diye de açıklamasına yazmışlar. Tatlı tatlı şeyler var arkadaşlar böyle. Ee, sonra bakın. Yağmacı kasası. Bakın kasa çeşitleri çok fazla. üç, altı, yedi, sekiz tane, dokuz tane kasa çeşidi var. Ve eventten gelen itemlara bakın. Bunların hepsini açacağım şimdi. dokuz tane sanırım, yedi, sekiz, dokuz. Aynen. Her kasadan en az bir tane var. Hepsini açacağım şimdi. Hadi oy kasasından, en kötü kasadan sanırsam bakayım. Kötü de değilmiş, iyiymiş aslında da. En kötü kasa diyelim biz buna. En kö-, en kötü kasadan başlayalım arkadaşlar şöyle. Cehennem kasası anahtarı geldi. Şeker kamışı geldi. Arı yuvası geldi. Huni geldi. Ve aksalot sıfatı geldi. <laughs> Aks-, sıfat da şey oluyor arkadaşlar bu arada. Mesela chat'e bir şey yazdınız. İsminizin başında yazıyor. Bana cadı çıkmıştı. Oy şeyinden vermiştim. Harçlık mı? Aa, harçlık diye bir şey gelmiş. Kullandım. Bu da ne? Aman tanrım. Miktarda para yeni bakiye. Oha! iki milyon liram oldu lan. Kuradan falan çıktı herhalde bu oğlum. iki milyon liram var lan.
Oha! Şansa bak. <laughs> Haha, çok iyi. Tamam, şimdi devam edelim. Biz oy, oy kasalarını bitirdik. Çok sevindim arkadaşlar. iki milyon liramız oldu bir anda. Ne oluyor lan? Ee, End City kasası diyor. Bunu en son açalım. Yağmacı kasası. Hemen açalım. Büyülü altın elma. İnanmıyorum. Bu da ne? <laughs> Vay canına. Cidden vay canına yani. Antik kalıntı kasası varmış. Onu da açalım. Netherite hurdası sekiz tane. Güzel. iki tane netherite külçemiz çıktı. Derin sular diye bir şey varmış. O nerede? Burada. Üçlü mızrak. Oha oğlum, çok güzel şeyler çıkıyor lan. Çok şanslıyım. Blok kasası. Açalım. Turuncu yün. Kötü değil. Çok kötü de değil. İyi de değil. Turuncu yün birazcık kötü oldu ama on altı kırık ışık, ışık taşı çok işime yarar. Ee, cehennem kasası anahtarı nerede? Tamam. Cilalı bazalt. İyi olabilir. Daha birinci fazdayım. Kızıl tahta, bu da iyi olabilir. İki tane anahtarımız kaldı. End City kasası, son kasası. Son kasasını bir açalım. Titan! Oh my god! <laughs> Allah'ım. Titan çıktı. <laughs> İnanmıyorum. End City kasası. Nerede End City? İşte burada. Neler çıkabiliyormuş? Elitra çıkabiliyormuş. Shulker şey, kabuğu çıkabiliyor. Falan filan. Shulker kutusu çıkacak diye düşünüyorum ama bakacağız. Aynen, mor shulker kutusu. Çok güzel itemlar çıktı arkadaşlar. Sunucuda kaçıncı dakikam bilmiyorum ama bir saati geçmemiştir. Bir saati, bir buçuk saati. Kazandığım şeylere bakın, inanmıyorum. Şunları giyeyim. Şu da kalır sandığımda. Kazandığım şeylere bakın. Arkadaşlar bu arada fazlar kaç tane? Şunlara bakın. otuz dört tane faz var arkadaşlar toplamda. Çok çeşitli. Diğer oyunlara da bakabilirsiniz. Ben genelde tek blok sevdiğim için tek blok oynuyorum. Şimdi bir adamıza gidelim bakalım. Şu ortadaki çimen bloğu da bir yayılmadı etrafa ya. Neyse, yayılması, yayılmasını beklemeyeceğim. Bu arada oy verirseniz, sunucuya vote verirseniz şöyle şeyler çıkıyor. Elmas site diye, bir de lira diye bir şey çıkıyor. Ben dört, üç tane vote verdim. dört tane lira, bir tane de şey verdi. Ee, elmas verdi. Bu elmas site diye bir şey. Bu şey. E, bundan altmış dört tane elde ederseniz V I P kazanıyorsunuz. Süresini bilmiyorum. Büyük ihtimalle beş altı gün falandır. Belki de bir aydır, bilmiyorum. Bu arada ara sıra böyle küçük küçük mini eventler, şeyler yapılıyor. Mesela bakın, balık tutma yarışı varmış ama kimse yapmamış. Bitmiş o yüzden. Turnuva falan da var arkadaşlar. Bakın spawn'a tekrar gideyim ben. Bu bir sunucu tanıtması. Ondan tanıtıyorum. Oynamıyorum şu anda. Açık arttırma var mesela, gördüğünüz gibi. Turnuva var. Turnuvalar var. Blok kırma turnuvası falan filan. Sonra ana menü var. Menüden işte yönlendirmelerinizi yapabilirsiniz. Kuralları okumayı unutmayın bu arada sunucuya girince. Ada paneli var. Kendi adanızın yönlendirebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Bilgi var işte, az önce göster-, göstermiştim. Göstermiştim ne ya? Göstermiştim. <laughs> Rütbe var ama rütbe şu anda nedense açılmıyor. Rütbe yazalım. Rütbe biraz geç açılıyor. İlk defa ben de denediğimde çok geç açıldı, bilmiyorum. Belki gelir şimdi. Gelmedi. Heh, geldi.
Gördüğünüz gibi bir sürü rütbe falan var. Market var. Buradan eşya satabilirsiniz. Fırsatlar falan var. Gördüğünüz gibi. iki milyon liram oldu bir anda dedim. Ne oldu? Spawner satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bakın kırk sekiz lira bir tane spawner tokeni yapıyor. Bu to-, bu tokenlerden yirmi tanesi de yani kırk sekiz çarpı yirmi liranız olduktan sonra spawner satın alabiliyorsunuz. İnek spawner'ı alabiliyorsunuz mesela. Böyle şeyler var. Yani sunucuda gerçekten çok uzun zaman geçirebil-, geçirip yeni şeyler yapabiliyorsunuz. Burada garip şeyler var. Ne lan bunlar? on sekiz tane lira katman kayası kıran. Ha bu şey galiba. Bloğu kırarken arasında katman kayası geliyor. Siz de bu liralarla bir tane katman kıran alıp kırabiliyorsunuz onu. Ama sanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Ejderha nefesi falan gördüğünüz gibi burada ticaret şeyleri var. Sunucu gerçekten yenilikçi bir sunucu. bir on dokuz olmasından zaten anlarsınız. Sonrasında dekor mekor bir şeyler var buralarda da. Ben daha detaylı detaylı bakmadım. Siz detaylı bakarsınız. Gördüğünüz gibi V I P ka-, kağıdı alabiliyorsunuz buradan. Falan filan işte böyle şeyler var. Büyülü altın elma çıktı lan. Şu şansa bak. Üçlü mızrak falan. İhaleye bir bakalım. Neler neler var. İşime yarayan bir şey varsa alayım. yüz bin lira falan. <laughs> Haha bunlar ne oğlum? <laughs> iki milyon liram var. Kuradan çıktı. Allah'ım çıldıracağım şimdi. <laughs> Çok mutluyum lan. Neyse tamam. Bakalım. Şimdi adamıza biz bir gidelim. Oyuna başladığınızda burada altı tane ekmek ve bir taş kazmayla başlıyorsunuz. Sandık falan çıkıyor ara sıra. Falan filan arkadaşlar. Umarım gö- göstermesi. Ha bu arada oto topla diye bir şey var. Oto toplama yani otomatik toplama. Mesela kırıyorsunuz bloğu. Ben kapattım şu anda. Kırdığınız zaman buraya çıkıyor. Bunu alıp boşuna uğraşıyorsunuz. Oto toplayı açarsanız bunu kırdığınız zaman direkt envanterinize veriyor çıkan şeyi. Gördüğünüz gibi envantere iki tane verdi. Ee, böyle bir sistem var. Ben bunu açık olarak kullanacağım şimdilik. Ee, sanırsam bu da bu arada vote kasasından çıktı. Ben bir tane vote vermiştim. Vote kasasından çıktı. Ben böyle ara sıra sunucuları size paylaşırım, beğendiğim sunucuları. Bunu beğendim. Bunu paylaşıyorum size mesela. Bir tane sandık yapayım. Tamam. Az önce antik kasasını açtı ve netherite şey çıkmış. Külçe çıkmış adama. Böyle yani ödül veriyor oyun size çok fazla. Sevdim bu sunucuyu. Ara sıra böyle eventler de yapılıyor. Az önce bir tane evente katıldım mesela. Factions'ta e, değerli bir şey kazandım. Factions'la çok alakam olmadığı için çok bilmiyorum çıkan şeyleri, ödüllerin ne kadar güzel bir şey olduğunu. Ondan çok takmıyorum. Öyle işte arkadaşlar. Ben burayı, yani bu sunucuda oynayacağım. Gelip benimle oynayabilirsiniz. Yakalarsanız ki ben yakalarsınız büyük ihtimalle. Ee, falan filan. Öyle işte arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sunucu linki açıklamada, e, sitesi falan da açıklamada olur büyük ihtimalle. Koyarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.